Tam kapanma dönemindeyiz. İstanbul Sultanbeyli'de de tam kapanma sürecinde kamu araçları, vatandaşlara hizmet veren ticari taksiler, emniyet araçları, minibüsler, ambulanslar tek tek dezenfekte edildi. Sultanbeyli Belediyesi tam kapanma döneminde tedbirlere destek olmak amacıyla bulaş riski olan araçlar için dezenfeksiyon tüneli kurdu. Bu noktada ambulans, polis, zabıta, ilçe sağlık müdürlüğü araçları, taksi ve minibüsler dezenfekte edildi. Dezenfeksiyon işleminde oksijen bazlı virüs ve bakterilere karşı etkili olan, çevreye zarar vermeyen dezenfektanlar kullanıldı.
Oluşturduğumuz bu tünellerde polis araçlarımız, Sağlık Müdürlüğümüze bağlı araçlar, ambulanslar, diğer taraftan ticari taksiler ve minibüsler bu tünelden geçerek hem dış temizlikler hem de arkadaşlarımızın yapmış olacağı iç temizlikle beraber daha steril bir ortamda kamu personelimiz hizmet edecek veya işte hastaneye giden vatandaşımız ticari taksiye daha rahat binmiş olacak. Bu anlamda böyle bir çalışma gerçekleştirmiş olduk.